Var değil, değil mi?
Var.
Yok.
Evet.
Merhabalar.
Şu an ekibimiz kaç kişi?
10 kişi.
Hangi müzik aletleri var?
Trompet, klarnet, saksafon, davul, trompet, zil.
Peki hangisi daha zor?
<laughs>
Hangisi? <laughs> Üflemeli olan aletlerin hepsi genelde zor diyorlar, doğru mu?
Genelde zor ama bu yani en zoru bu.
En zoru bu.
O ne?
Çünkü trompet.
Trompet.
Yani 3 tuş var. Sadece dudağınızla bitiyor iş. Dudak.
Diğer arkadaşları yaktın şu an, öyle mi?
Diğer arkadaşlar yandı da.
Onlar da farkında.
Onlar da bunun farkında tabii.
Peki.
En zoru bu.
Ekibinize mesela iki kişi daha dahil ettiğinizde koordinasyonu nasıl sağlıyorsunuz?
Biz zaten birbirimizi tanıdığımız için enstrümanlar da birbirini tanıyor.
Tanımadan dahil edebilme ihtimalinizde.
Tanımadan dahil edebilme ihtimalimiz şöyle. Yani eleyerek. Doğru kişiyi bulana kadar.
İyi çalması gerekiyor.
Yani şarkıları bilmesi.
Repertuarı bilmesi gerekiyor. Peki adaptasyon ne kadar sürede olur?
3 şarkı.
Bando ile ilgili kısa öz bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki de bando geleneği şöyle doğrulayayım açıkçası. Askeriyeden gelme bir durum. Tabii batıya dayanan müziğin oluşturduğu bir oluşumla aslında oradan beslenen enstrümanlarla oluşan bir durum. Tabii Türkiye'de bunu ilk önce askeriye mızıkalarında görmüşüz. İşte bundan daha yıllar önce geldiğimizde Osmanlı zamanında işte Mehteran dediğimiz bandovari aslında en eski bando diyebileceğimiz bir yapıdan söz ediyoruz. Tabii biz bunu bandoculuk aslında sadece marşlara dizayn edilmiş bir Platform olarak görüyoruz ancak bizim yaptığımız müzik de Balkan müziği olduğu için bu tabii bizim geleneğimizde, kültürümüzde de var. Yani o şekilde de kendi kültürümüzü, kendi müziğimizi bu şekilde icra ediyoruz. İşte kullanılan enstrümanlar zaten Batı enstrümanları olduğu için. Yani şu şekilde düşünün. İç Anadolu bölgesinde işte bağlama olsun, işte Doğu Anadolu bölgesinde davul zurna gibi gelenekleri olan insanlar yani kendi geleneğini, göreneğini, müziğini o şekilde icra ediyor. Yani bizim de kendi geleneğimiz, göreneğimiz bu. Benim çaldığım enstrüman trompet, bakır bir enstrüman. Ege Üniversitesi'nden mezunum. Oradaki enstrümanım da, meslek enstrümanım da kavaldı. Bir şekilde hem işimizi yapıyoruz açıkçası, bu işten biz bir gelir elde ediyoruz. Hem de seviyoruz. Sonuçta bir gelenek, bir görenek, onu yaşatmak istiyoruz. Tabii bütün herkese bando diye hitap ediyoruz kendimizi. Fakat kendi geleneğimizde, göreneğimizde tapani olarak dediğimiz bir kavram var. Herkes tapani olarak bilir. Yani akustik bir topluluk, işte ritim, enstrümanları, üflemeli enstrümanlar oluşan bir topluluk. Biz bunu tapani olarak dile getiriyoruz. Tabii genel olarak görüntü bandovari olduğu için ya ve de Türkiye'de işte bu şekilde insanlara hitap ettiğimiz için marşlarla olsun, işte Türkçe hit şarkılarla olsun. Yani bu şekilde isimlendirilmiş, yani bando olarak biliniyor, yani o şekilde söyleyebilirim.
Peki son zamanlarda bandonun bu kadar yayılması sizi mutlu ediyordur. Sizce sebebi ne?
Ya tabii ki de bizi mutlu ediyor. Ya açıkçası ya cidden ben bu işi yapıyorum diye tabii övmek kesinlikle istemem. Yani diyorum ya, her bir geleneğin, yani davul zurnanın, ne bileyim işte normal yaylı enstrümanların oluşturduğu bir grubun topluluğu farklı oluyor, farklı bir tınısı oluyor. Ya bu hem görsellik hem de insanları böyle coşturucu müzikler ortaya çıktığı için daha böyle çekici oluyor ve bu da insanlara tabii ki de yani bandoyu tercih ediyorlar açıkçası, öyle söyleyeyim. Hem görsellik olarak hem de duyum olarak.
Aynen, süper. Haydi o zaman devam edelim turumuza.
Görüşmek üzere.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.